Merhaba arkadaşlar, bir sonraki ödül avcılığıyla devam ediyoruz. Barut İpbe'yi öldürdükten sonra otomatik gelen bir ödül avcılığı Gözü Doymaz Soma. Bu Barut İpbe'yi hallettikten sonra otomatik olarak başlıyor. Şimdi bunu kayıt altına alalım. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bunun için Jozan Gölü'ne gideceğiz. Oraya hızlı seyahatimiz yok. Mecbur atla gidiyoruz.
こっちだ。
Atım.
命ばとして地図ば書いとるばって。
Bu tarafa doğru mu? Rüzgar yön göster bize. Hop. Rüzgar senin yolun olsun. Şimiko. Hortum zaten benim atın adı. Şimiko muydu? Öyle bir şeydi. Kuşçuk, seninle sonra ilgileneceğim. Şu anda işim var.
狼が近くにいる。
Seninle de sonra ilgileneceğim. Beyaz çiçekleri arıyorum ama. Hadi bakalım. Geldik mi? Burası mı? Daha ileride. Göle doğru devam. Kesin şu mağara. Gölün batısındaki mağarayı bul. Elemanlar var.
この笛誰が吹いてるんだ。
門を開けるのに何手間取ってやがる。もう丸二日になるぞ。あの野郎、笛吹いて俺たちをからかってやがる。
Alamıyor muyum?
Ya ne düşünüyorsam.
立ち去れ。相馬は渡さんぞ。蛇様を殺したらしいじゃねえか。
Artist. Hep şu kalkan işini unutuyorum ya. Ya kalkan diyorum, koruma. Kullanmak istemiyorum.
覚悟しろ。ありえねえ話だ。
Hallettik mi? Ne verdi? Paraysa alınır. Burada bir şey var mı? Yok. Gidiyoruz. Harbi flütçü çıktı herif ha. Değil mi? Haritada da flüt işareti vardı. Evet. Flütçü çıktı herif.
笛の音は門の向こうから聞こえる。
Gözü doymaz Soma.
開かない。他の道も見当たらないな。
Canı boşuna bastık ya. Flütü nasıl çalacağız? Biz şeyi nasıl çalacağız? Ha dur.
この曲、三味線でも弾けるかもしれない。気に入ったらしいな。
Duyduğu hoşuna gitti. üç yüz metre öteden bunu mu açtı? Kapıyı mı açtı yani? O zamanlar Ta- neyse. Bir şey demiyorum. Kapıyı açıp koştum hemen. Buradan çıkış var mı? Belliydi çıkış olmadı. Yol var da ben mi göremiyorum diyecektim. Ben her yere dümdüz gideceğim diye takılıyorum.
近くにいるはずだ。
Sağdan.
Örümcek hisleri yok ya. Spider Sense böyle etraftakileri görecek edecek. Koymamışlar. Hop. Geldik. Müziğin sesine doğru gidiyorum. Soldan geliyor ses ama burası çıkış için herhalde. Açmış olalım orayı da. Hadi de bunları buldu. Kapıyı açtı. Koşarak buraya geldi. Flüt çalmaya devam etti.
おめさんの三味線だったかい。いい音だ。
てめえの笛も良い曲だった。
そうだばい。だがこれを吹くには煮えを捧げねばなんね。
らしいな。その笛のために幾人殺してきた。
初めは一人二人の命だけで済まそうと思った。だが幾とせ過ぎるうち、その数はますます増えていくばっかし。皆のため喜びをもたらしたかった、わしの 笛の音で。
Ölüm saçtın ama.
てめえ がもたらしたのは苦しみだけだ。
Çakala bak.
無念だ。だがこの笛、芸にいいもんでな。吹き続けたい。おめさんの命を新たな煮えにして。
Bu da sıyırmış. Akıllı bir insan kalmamış ya. Gençler, niye böyle yapıyorsunuz? Gerçi çok genç değil ama. Haydi bakalım. Uf, çüş. İyi ki koruma kullanmadan oynuyoruz ha.
芸も三味線も一流の腕だべ。死んでくれ、わしの笛のため。
Oğlum manyak mısın? Müzik uğruna öldürülür mü?
笛の音で浄土へ送っから安心して死ね。
Hadi bakalım.
待て。
Ne bekle?
死んで当然の身だけんど、今はの願いを聞いてはくんねかい。
聞くと思うか。
願わくば残りの命で美しい曲をこの世に残したい。したらばこの人生にも光を見出せる。
てめえは殺した相手の願いを聞いたのか。情けをかける義理はねえ。
Aferin kız.
おめさんはわしよりもまともなものと見受ける。共に奏でではくんねかい。
仕方ねえ。弾いてやる。一曲だけ。
Hemen yumuşuyor ya. Sen bunları altılıyı nasıl öldüreceksin Atsu? Niye böyle yapıyorsun?
弾 き始めはどうする。
ただわしに合わせてくんち。はじ めの節 はこ うだ。
Şuraya üstümüz başımız kan içinde burada çek, şem, şimasen çalıyoruz.
さすが、ついでは。んだ。ではいよいよ結びの節。
Adam gidici.
よし、じゃあ合わせるぞ。
Şimdi vuralım mı kafasını? Yo, öldü mü lan?
良い曲だ。
Ana herif.
相馬。
Harbi. <laughs> Son nefesini şeyle <laughs> flütle verdi. Yok böyle bir şey ya. Ne oluyor lan? Zırh mı giydin? Benim zırhım güzeldi. Niye giyiyorsun hemen? Katil iz peşinde, ödül cepte. Bırak. Bir bakarım. Hatta size de göstermek için.
Ne alaka? Dur şimdi ekipman. Zırh. Ödül ustası zırhı. Yakın dövüş. O yakın dövüş. Kusursuz savuşturma, kusursuz karşılama yapma fırsatı küçük miktarda. Lan iki karşı saldırabilirsin. İyiymiş. Kolaylık savunmayı düşürmüyor ama savunmam aynı kalıyor. Kolaylığı şey yapıyor. Neyse giy o zaman ya. Giyelim hadi bakalım. Geliştirme de mevcutmuş. Tamam. Bu da böyle arkadaşlar. Hatta hemen gidip ödülümüzü de alalım. Atsu kampı değil. Yotei'nin gölge anı. Onu da teslim etmiş olalım ve videomuzu tamamlayalım.
相馬は死んだぞ。
噂通り心を奪われちまう曲でした。
そうだな。幾人もの命で紡いだだけある。
Paramızı aldık. Gerisi umurumuzda değil. Bu bölümde bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki ödül avcılığımızla devam edelim. Gözü Doymaz Soma'yı da tamamlamış olduk. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonrakiyle devam.